Bastır bakalım. Bastır. Hop. Bastır. Bastır. Dur biraz yardım edeyim. Heh. Hı.
Sen. Adam elini
Tamam. Ama yardım edeyim biraz.
çevir. Anlıyor.
Bastır. Heh. Bastır.
Vallahi sıkıntı çekiyor.
Heh.
İçinde var mı? Bak bakalım. İçinde var mı? Bak bakalım.
Ama
Bitti mi acaba? Buna bak buna. Bitti mi? Heh. Al sana yenisini vereceğim.
Tamam.
Bekle.
Yeter, bütün meyveleri sıkmayın. İçin onları.
Tut şimdi. Sen tut. Al Eylül. Bastır. Aferin. <laughs>
sana de yapıyor.
Teşekkür ederim.
Ben sana yapıyor. Ya da yapıyor.
Teşekkürler. Buradan akıyor bak. Bitti mi bakalım? İçine bakalım şu mandalina.
Bitti.
Bitmedi mi? Tamam.
İman bu. Ya,
Mandalina o, limon değil.
bu iman, bu iman.
Mandalina, mandalina.
Bu iman.
Bu limona benziyor. Evet, burası limona benziyor. Bakalım bitmiş mi içindeki?
Bu peki. Ben.
Bitmiş. Tamam, eline sağlık. Eline sağlık. El salla. Afiyet olsun.